Arkadaşlar 17. günün son videosuyla beraberiz. Artık bugün namazı tamamen bitirmiş olacağız arkadaşlar. Ve geldik nereye? Tabii ki de cuma namazına geldik. Arkadaşlar cuma namazı farz-ı ayın olan bir ibadettir. Yani bütün Müslümanların üzerine farz olan bir ibadettir arkadaşlar. İlk cuma namazı Ranna Vadisi'nde bulunan Beni Salim namazgahında kılınmıştır arkadaşlar. Ve cuma namazının kazası olmayan bir namazdır. Yani cuma namazının kazası yoktur diyeceğiz. Arkadaşlar cuma namazının farz olmasının şartlarına baktığımız zaman birincisi erkek olmak. Arkadaşlar cuma namazı kadınlara farz değildir. Ancak kadınlar kılarsa bu namaz geçerli olmaktadır arkadaşlar. Mazeretsiz olmak değerli arkadaşlar. Hastalık, körlük, kötürümlük, uygun olmayan hava ve yol şartları, işte malına, canına zarar geleceği endişesi olmayan herkese, yani mazereti olmayan herkese cuma namazı arkadaşlar farzdır diyecek. Yine hür olmak arkadaşlar, hür olmamak daha doğrusu hürriyet. Cuma namazının farz olmasının geçerlilik şartlarından birisi de hürriyettir. Yani köleler için geçerli değildir arkadaşlar. Cezaevinde hapis yatanlar için cuma namazı veya köleler için cuma namazı geçerli değildir diyecek. Diğer bir nokta ise arkadaşlar ikamet, yani seferi olmamak. Arkadaşlar cuma namazı dinen yolcu sayılan seferi kimselere farz değildir. O öğlen namazını kılmak zorundadır diyeceğiz. Ancak Zahirilerin burada bir yorumu var. Zahiriler diyor ki cuma namazı yolculara da farzdır diyerekten böyle bir ifade kullanmışlardır. Şimdi arkadaşlar cuma namazının geçerlilik şartına baktığımız zaman hocam cuma namazını devlet başkanının veya onun görevlendirdiği kişinin kılması şarttır. Buraya dikkat et. Şu an günümüzde hocam bu şartlar uyuluyor mu? Ülkemiz için bahsedelim. Evet arkadaşlar. Devlet başkanı bizzat cuma namazını kıldırmasa da devlet başkanı Diyaneti görevlendiriliyor. Diyanette imamları, müftüleri vesaire bu şekilde gelmektedir arkadaşlar. Yine cuma namazının sıhhat şartlarından birisi de hutbedir arkadaşlar ve hutbenin şartları da bizim için önemli. Arkadaşlar hutbe, hutbe vakti içerisinde okunması lazımdır. Yani vakit içerisinde okunmayan hutbenin geçerliliği olmaz. Hutbe namazdan önce olmalıdır değerli arkadaşlar. Cuma namazında hutbe namazdan önce okunurken bayram namazında birazdan söyleyeceğim namazdan sonra okunmalıdır. Yine hutbe hutbe niyetiyle olmalıdır değerli arkadaşlar. Yani vaaz vesaire değil, direkt hutbe niyetiyle olmalı ve cemaat huzurunda olması lazım arkadaşlar. Birazdan söyleyeceğim cemaat sayılarını durumlarında. Hanefilere göre Arapça hutbe şart değildir. Burayı da bilin. Yine Geçerlilik şartlarından birisi de arkadaşlar birden fazla cami bulunması halinde bütün camilerde cuma namazı kılınabilir. Ancak diğer üç mezhep diyor ki herhangi bir zorunluluk bulunmadıkça bir camide cuma namazı kılınmaktadır diyeceğiz. Tabii ki günümüzde böyle bir şart mümkün değildir. Çünkü zaten camilerimiz almıyor arkadaşlar. Bütün camilerde cuma namazı kılınabilir diyecek. Arkadaşlar yine cuma namazı kılınacak yerleşim yerinin şehir veya şehir hükmünde olması lazım veya böyle bir yerin civarında olması lazım. Şu an Türkiye'de yer alan bütün camiler şehir veya şehir hükmünde yer almaktadır. O yüzden Türkiye'de cuma namazı kılınır arkadaşlar. İşte efendim burası İslam devleti değil, efendim burası şey değil, burası değil vesaire tartışmalarını bırakın arkadaşlar. Bahane üretmeyelim. Türkiye'de cuma namazı kılınmak için bütün şartlar elverişlidir. Türkiye'de cuma namazı kılınmaktadır. Bu şartların hepsi uygundur arkadaşlar. Cemaat sayılarına bakalım mı değerli arkadaşlar? Ebu Hanife'ye göre cemaatin en az kişi sayısı imam dışında 3 kişi olmak zorunda. Ebu Yusuf'a göre imam dışında 2, İmam Malik'e göre 12, ancak bazı kaynaklar 30 olarak da almaktadır ama ÖSYM 30 olarak vermez, 12 olarak verir. Şafiilerde 40 kişi olarak karşımıza gelecektir diyoruz. Hocam Ebu Hanife vitir namazının vacip olduğunu söylerken Ebu Yusuf, İmam Muhammed diğer 3 mezhebe göre müekket sünnettir vitir namazı diyeceğiz. Yine bayram namazları Hanbeli mezhebinde farz-ı kifaye, bakın burası bizim için önemli. Şafii ve Maliki mezhebinde müekket sünnettir arkadaşlar. Hanefi mezhebi de bunu vacip olarak kabul etmektedir diyeceğiz. Hocam küsuf ve hüsuf namazları vardır. Küsuf namazı güneş tutulması şeklinde kılınan namazdır. Bakın biz Konyalılar değerli arkadaşlar K'leri G olarak söyleriz. O zaman küsuf, küsuf yani küsuf güneş. Hüsuf namazı ise ay tutulması esnasında kılınan namazdır. Güneş tutulmasına küsuf, ay tutulmasında kılınan namaza ise hüsuf namazı adı verilmektedir. Yine Peygamber Efendimizin korku namazı kıldığı yer var arkadaşlar. İslam tarihinde de söylemiştim. Zaturrika, Batn-ı Nahlen, Usfan ve Zikaret gazvesinde Peygamber Efendimiz korku namazı kılmıştır. Aşağıdakilerden hangisi Peygamber Efendimizin korku namazı kıldığı yerler arasındadır diye soru gelmektedir. Şimdi geldik arkadaşlar bayram namazı. Bakın arkadaşlar, Hanefi mezhebinde vacip olarak kabul ediyorduk. Cuma namazının vücub şartlarını taşıyan kimselere bayram namazı da vaciptir arkadaşlar. Ancak bayram namazında güneşin 5-6 derece yükseldiğinde başlayıp öğlen namazına kadar bayram namazı kılınabilir diyecek. Şafii ve Malikilere göre müekket sünnettir. Hanbelilere göre ise farz-ı kifaye olarak adlandırılmaktadır bayram namazı. O yüzden bayram namazının önemi bizim için burada karşımıza gelir. Peki bayram namazının sıhhat şartlarını arkadaşlar, Hanefilere göre Bayram namazıyla cuma namazının sıhhat şartları aynıdır. Sadece hutbe farklıdır arkadaşlar. Bayram namazında hutbe sünnettir. Bayram namazında sonra okunmaktadır diyeceğiz. Buraya dikkat et. Yani bayram namazıyla bizim için arkadaşlar cuma namazının şartları aynıdır. Sadece hutbe farklıdır. Hutbe bayram namazında sünnettir değerli arkadaşlar. Ve hutbe bayram namazından sonra okunur. Hutbe cuma namazından önce okunur. Arasındaki farklılıklar bizim için budur. Arkadaşlar zait tekbirleri ve teşrik tekbirleri vardır. Buraya dikkat etmemiz lazım. Zait tekbirleri dediğimiz zaman Hanefi mezhebine göre iki rekatlı bayram namazının her rekatında fazladan üçer tekbir alınır arkadaşlar. İşte fazladan üçer tekbir alınmasına biz bayram namazlarında zait tekbirleri adını vermekteyiz arkadaşlar. Birinci rekatta Fatiha'dan önce, ikinci rekatta ise Zamm-ı Sure'den sonra alınmaktadır diyeceğiz. Zaten burayı her bayram hatırlatırlar bizlere. Ancak genelde her bayram karıştıranlar da çıkmaktadır. Normaldir. Yılda bir sefer, iki sefer kılınan namaz olduğu için bu şekildedir. Arkadaşlar teşrik tekbirleri, ÖSYM teşrik tekbirlerinden soru karşımıza getirdi. Hatırlarsanız böyle annelerimizin işte WhatsApp gruplarında kanayan gül çıkar böyle cennetine cennetine diye, hani böyle WhatsApp grupları vardır ya, hayırlı cumalar falan diye. O gruplarda genellikle hanımlar teşrik tekbirleri unutmayalım gibi böyle bir hatırlatma mesajları yayınlanırlar. İşte arkadaşlar boşa değil, çünkü vaciptir teşrik tekbirleri. Arife gününden bayramın dördüncü günü ikindi namazına kadar her farz namazdan sonra teşrik tekbirleri getirilir. Toplamda 23 vakittir arkadaşlar. Bakın ÖSYM bizlere toplam vaktini sordu. Neden? Ne zaman başlar arkadaşlar? Arife günü başlar. Ne zamana kadar devam eder? Bayramın dördüncü günü. Hesap ettiğimiz zaman toplamda, şimdi bayramın dördüncü günü ikindi namazına kadar devam eder ve toplamda 23 vakit olarak karşımıza gelecektir diyoruz. Geldik yolcu namazına değerli arkadaşlar. Yolcu namazı. Hanefiler kısaltmanın bir ruhsat değil de azimet olduğunu ileri sürerek, bunu bahsetmiştim azimet ve ruhsat konusunda. Arkadaşlar Hanefiler yolculukta yolcuya bir tercih imkanı tanımıyor. Yani ister namazını 4 kıl, ister namazını 2 kıl demiyor. Kardeşim namazını kısaltacaksın, farz namazlarını 2 olarak kılacaksın. Çünkü bu kısaltman sana vaciptir diyor arkadaşlar. Bizim için önemli. Hanefiler burada azimet kavramı üzerine değerlendiriyorlar. Ancak Hanefilerin dışındaki çoğunluk alimler yolculuğu bir mazeret kabul ederek yolculukta cem yapılmasını caiz görmüşlerdir. Hanefiler yolculukta cem yapılmasını caiz görmezler. Nerede görürler? Arafat ve Müzdelife'de caiz görürler. Zaten bütün mezheplerin ittifak ettiği nokta neresiydi? Arafat ve Müzdelife cemleri diyeceğiz. Şimdi arkadaşlar vatanı asli, vatanı ikamet ve vatanı sükna. Dikkat et değerli arkadaşlar.
Vatanı asli, adı üstünde asli vatandır değerli arkadaşlar. Yani kişinin yaşayıp barındığı yer bizim için asli vatandır. Doğduğun yer olabilir, aynı zamanda doyduğun yerdir. Mesela hocam ben örnek veriyorum, Konya'da doğdum. Ancak ben artık geçimimi Afyon'da sağlıyorum. O zaman Afyon benim için vatanı aslidir değerli arkadaşlar. Yani dikkat et. Kişi vatanı asliden başka bir yere görev icabı göçerse yeni vatan asli göçtüğü yer olur arkadaşlar. Çünkü oraya artık barınıyor, yiyor, içiyor, orada kalıyor arkadaşlar. Eski yer vatanı asli hükmünü kaybetmektedir diyeceğiz. Yani vatanı asli illa doğduğun yer değil, geçimini sağladığın, ikamet ettiğin yani ikamet ettiğin artık kaldığın yer diyelim. Vatanı ikamette karıştırmayın ama orada artık senin geçimini sağladığın, kaldığın yer vatanı asli olarak değerlendirilmektedir diyeceğiz. Peki hocam vatanı ikamet. Kişinin 15 günden fazla kalmak istediği yere vatanı ikamet denir. Hocam vatanı asli de 15 günden fazla kalıyorsun. Farkı ne? Arkadaşlar vatanı ikamette yerleşme maksadın yok. Mesela ben hocam askere gidiyorum. Askere gittim. 25 günlük bir askerlik sürecimi tamamladım. Ne yaptım arkadaşlar? İzmir'de yaptım askerliğimi. İzmir benim için bir vatan ikamet oldu. Niye? Çünkü 15 günden fazla kaldığım yer orasıydı. Peki vatanı sükna nedir arkadaşlar? 15 günden az kalmayı planladığı yerdir arkadaşlar. Bir kimse doğup yerleştiği veya karısının yerleştiği yere varınca seferi olmaz. Şöyle seferi olmaz. Yolculukta seferidir. 90 kilometre. Mesela ben örnek veriyorum arkadaşlar. İşte hanım Muşlu. Ben buradan uçağa atladığım zaman yolculukta seferi hükümlerinden faydalanabilirim. Veya otobüste gittiğimde yolculukta seferi hükümlerinden faydalanabilirim ama oraya varınca seferi sayılmıyorum arkadaşlar. Dikkat et. Kişi yalnızca vatanı süknada seferlik hükümlerinden faydalanabilir diyecek. Vatanı sükna neydi? 15 günden az kalmak için gittiği yer. Arkadaşlar 5 günlüğüne bir yere tatile gidiyorum. Tatile gittiğim zaman 5 günlük kalacağım. 15 günden az namazlarımı kısaltabilirim. Ancak dikkat et. Doğup büyülüştüğüm yere veya karımın yerleştiği yere varınca seferi olamıyorum diyecek. Arkadaşlar yine şu notu unutmayalım. Birden çok evi bulunan kimse farklı şehirlerinde evlerine gittiği zaman yine seferi sayılmaz. Orada da namazları tam kılmaktadır diye de söylemiş olalım. Şimdi arkadaşlar en çok korktuğumuz mu diyelim artık namaz, cenaze namazı. Ancak bir gün herkesin cenaze namazı kılınacak İnşallah diyorum. Çünkü yani Allah bizi cenaze namazımızın kılınmamasından muhafaza eylesin. Yani kılınsın tabii ki arkadaşlar. Kılınmayan o kadar insan var. Allah göstermesin. Belki imansız bir şekilde göçeceğiz. Allah göstermesin arkadaşlar. O yüzden Gerçi şu an <laughs> Türkiye'de imansız bir şekilde gitsen de imanlı mı imansız mı kim bakılmıyor arkadaşlar ve cenaze namazları kılınmış oluyor. Her neyse o konu biraz farklı bir konu arkadaşlar. Ancak inşallah bizim cenaze namazımızda kılınır. Hani Allah herkese bu cuma ölmeyi nasip etsin. Allah herkese cuma günü ölmeyi nasip etsin ama bu cuma değil diyor ya. Öyle bir durum. Allah herkesin cenaze namazını kılmayı nasip etsin ama hayırlısıyla diyoruz. Hocam cenazenin bir an önce yıkanması, kefenlenmesi, hazırlanması müstehaptır. Ölen erkek veya kadını bedenleri örtülecek şekilde kefenlemek de farzdır. Tabii ki ihtiyaç, mümkünat durumu varsa. Cenaze namazının rükünleri kıyam ve tekbirden ibarettir. Cenaze namazının vacipleri ise Sübhaneke, salli barik ve ölülere dirilere yapılan duadır diyeceğiz. Arkadaşlar ölünün elbisesi 3 parça bezden ibarettir. Bakın erkeklerde 3 parça, kadınlarda 5 parça gelecek. Birinci parça kamis dediğimiz gömlek. Uzunluğu boydan ayaklara kadardır. İkinci parça izar, işte don veya etek diyoruz arkadaşlar biz bunlara. Uzunluğu baştan ayağa kadardır. Üçüncü parça ise arkadaşlar dikkat et lifafe. Baş ve ayak tarafından düğümlenen bezdir arkadaşlar. İşte izar, kamis, lifafe bunlar hem erkeğe hem kadına örtülecek olan bezlerdir diyelim. Ancak buna ek olarak kadınlara baş ve göğüs örtüsü de eklenmektedir. Yani kadının cenaze parçası 5 tane, erkeğin cenaze parçası 3 tanedir diye de söyleyelim. Hocam diyelim ki ölü bir doğum oldu. Ölü doğan çocuğun organları belirgin ise yıkanır. Ölü doğmuş çocuk yani organları belirgin ise ki bu zaten yani tıp ilminde daha iyi anlaşılır ama böyle 6 aylık 7 aylık çocuğun organları genelde belli olur. Tabii gelişim durumları fark ederse değişir. Burada yıkanır ancak cenaze namazları kılınmaz. Organları belli değilse arkadaşlar yıkanmaz veya kılınmaz. Ancak çocuk doğdu. Çocuktan ağlama sesi geldiyse o çocuk yaşamış kabul edilir arkadaşlar. O hem yıkanır hem de cenaze namazı kılınmaktadır diyecek. Şimdi cenaze ile ilgili kavramlara baktığımız zaman arkadaşlar muhtazar dediğimiz bir kavram var. Ölmek üzere olan kişi bizim için muhtazardır. Teçhiz, ölünün kabre konması, işte o aşamalara biz teçhiz adını vermekteyiz. Hatta mirasta da bahsedeceğiz. Teçhizi tekfin, ölünün kefenlenmesi, yıkanması gibi aşamaların hepsi teçhiz kavramıyla ifade edilmektedir. Tekfin kefenlenmesi, telkin ölüye hatırlatmada bulunması, meyyit ölen kişi anlamında arkadaşlar bulunmaktadır. Şimdi muhazatun nisa dediğimiz bir kavram var. Bakın burası da soru değeri taşıyan bir kavramdır. Muhazatun nisa. Arkadaşlar kadınların cemaatte namazda erkeklerle aynı safta olmasıdır diyeceğiz. Hocam eğer Hanefilere göre kadın buluğ çağına ermişse, namaz rükû ve secdeli bir namaz ise, aynı zamanda aynı imama uymuşlarsa burada erkeğin namazı bozulmaktadır. Bakın tekrar ediyorum. Hanefi mezhebine göre kadın buluğ çağına ermiş ise, Namaz rükûlu ve secdeli namazsa ve aynı imama uyup aynı yerde saf tutmuşlarsa burada kadının namazında herhangi bir problem yok. Erkeğin namazı bozulmaktadır. İşte bizim için muhazatun nisa konusu bu şekilde karşımıza gelecek. Lütfen dikkat etmenizi istiyorum. Evet arkadaşlar, namaz konusunu bitirdik. Bundan sonra 18. güne geçiyoruz arkadaşlar. Videoların son kısımlarına gelmeye başladık. Oruç ve zekat kısmını inşallah bir sonraki dersimizde işlemiş olacağız. Arkadaşlar Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere inşallah.